Hayır, hayır, verdiler. Hayır, hayır, tahtayı bunu verme. Bunu daha verme. Az öncekini aldı, tablonu da almışsın. Tamam.
Şu tablolar satılmayanlar değil mi? Satılanlar var mı?
Cesar Hocam, tekrardan ayağınıza sağlık. Verdiniz. Seneye inşallah yine bekleriz.
Evde kendim de yapıyorum.
Tütsü mumlarımız var, normal kokulu mumlarımız var. Jel mumlar.
Balkon, dış balkon. Yani ne kadar fiyatları?
Hocam üçü 2000 lira olur sizin için. Yani şunlar cam hocam. Onlar pahalı.
Yani camları bile şeydi zaten, sadece camlarını zaten öğrencilerle yapmadık yani, geri kalanını öğrencilerle
Alırım da biraz şey. Sizinle alakalı. Hesap da o kadar.
Anladım. Bizimki biz çıktık diye
Ben Fikriye Ustaoğlu, Ali Kuşçu Özel Eğitim Uygulama Okulu 3. Kademe El Sanatları Öğretmeniyim. Biz yıl boyunca oluşturmuş olduğumuz, öğrencilerimizle birlikte oluşturmuş olduğumuz ürünleri sergiye çıkardık. Buradaki amacımız aslında bizim sergiden ziyade bizim öğrencilerimizin ne kadar başarılı olabileceğini göstermek, engelli insanların da hayatta var olduğunu, onların da bir birey olarak bu hayata karışmaları gerektiğini anlatmak buradaki sergideki amacımız.
Çocuklar daha çok seviyorlar ya. Yani
Tabii ki sergiden biraz gelir de elde ediyoruz. Bunları da öğrencilerimizin gelir düzeylerine göre onlarla paylaşıyoruz. Öğrencilerimizin kendi el emekleri, bazen fiziksel yardımla, bazen de bireysel kendi emekleriyle oluşturmuş olduğu ürünler. Yıl boyunca sergimize hazırlık yaptık. Çocuklar da çok heyecanlandı. Bugünü beklediler yıl boyunca. Ama çok şükür <laughs> sonunda nihayet erdirdik. Bugün sergimizi açtık. 2 gün sürecek. Perşembe ve Cuma saat 10 ile 5 arasında sergi saatlerimiz. Herkesi bekleriz.
Tarih olarak bugün var mı?
Eskiden biz size bağlıydık.
Bunu diyorum da siz Bitlis'siniz değiliz.
Değil mi? Maşallah.
Zaman öyle.
Çok kazanmak istedim.
Yapma yaptım. Arkadaşlar üçüncü kademe hocalarda şeyler yapıyoruz. Mumluk yapıyoruz, çantalar yapıyoruz. Bebekler yapıyoruz, şeyler yapıyoruz.
Merhaba, ben Kamil Koçlar'dan birinci kademe ve ikinci kademe özel eğitim uygulama okulundan beden eğitimi öğretmeni. Öğretmenler ve öğrencilerimizle birlikte yapmış olduğumuz ürünlerimiz var böyle sanat eseri sayılabilecek ürünler. Biz öğretmenler olarak zaten bu öğrencilerin bunların yapabileceğini biliyoruz. Biz destek oluyoruz. Şu ürünlerle birlikte şunu göstermek istedik aslında. Herkes görsün ki özel gereksinimli öğrenciler yapabildikleri şeyler var ve biz bunları göstermek istiyoruz. Bu yüzden böyle bir kermes planladık ve hazırladık. Bu kadar.
Merhaba, adım Aybüke Günay. Muş Özel Eğitim Uygulama Okulu 1. ve 2. kademe okulunda öğretmenlik yapmaktayım. Müzik öğretmeniyim. Öğrencilerimizle bu hafta bir etkinliğimiz oldu. Özel öğrencilerimizin yaptığı özel çalışmaları sergiliyoruz burada. Belki sizler için çok basit gibi görünebilir ama bu öğrencilerimizin aslında bir şeyleri yapabilmeleri bizim için çok kıymetli. Normalde bir öğrencimiz belki kalemi tutmak onlar için hani çok kolay, çok hani kayda değer bir gelişme olmayabilir ama sizler için bunlar çok önemli ve çok kıymetli. Burada öğrencilerimizin yaptığı çalışmalarımız var. Şunları öğrencilerimizle birlikte yaptık ve işte ipleri kullanabilmeyi, ondan sonra bunları yapıştırabilmek, dediğimiz gibi sizler için belki çok basit gibi görünebilir ama özel öğrencilerimiz için bunlar çok değerli. Şurada öğrencilerimizle görsel sanatlar dersinde yaptığımız kolyelerimiz var. Bunlar öğrencilerimiz kendileri tek tek dizdiler. Harf bütünlüğü yok o yüzden. Hani alırken bunlara önem verebilirsiniz. Şurada bilekliklerimiz, öğrencilerimiz bunları tamamen kendi özelliklerine göre, kendi tarzlarına göre yaptılar. Şöyle. Şurada filografi çalışmalarımız var. Bunlar sadece çivilerle ve özel iplerle yapılan çalışmalarımız. Yine kendi öğrencilerimiz ve öğretmenlerimizin eşliğinde yapılan çalışmalarımız. Burada yine böyle keçeden ve amigurumi oyuncaklarımız var, anahtarlıklarımız var. Burada yastık kılıflarımız, yine öğrencilerimizle birlikte yaptığımız çantalarımız mevcut burada.
Şurada öğretmen arkadaşlarımızla birlikte yaptığımız çalışmalarımız var. Yine aynı şekilde burada punch'dan yaptığımız çantalarımız. Bu hasır çantalarımız öğretmenlerimizle birlikte yaptık. Şunları öğrencilerimiz boyadılar. Yine aynı şekilde yastıklarımız var. Bu çalışmalarımızı da yine öğretmenlerimiz eşliğinde öğrencilerimiz birlikte ortak çalışmalarımız. Şu aynalarımız var. Özellikle hani balkonlarda ve böyle şeylerde çok güzel kombinleyebilirsiniz. Resim öğretmenlerimizin yine öğrencilerle birlikte yaptığı çalışmalarımız ve bizler için çok kıymetli. Yine tekrar ediyorum, belki sizler için çok önemli olmayabilir, çok hani güzel de bulmayabilirsiniz ama bu bizler için ve öğrencilerimiz için çok değerli ve çok kıymetli çalışmalar. Teşekkür ederim.
Ama boncuklardan çocuklarımızın kendi desenlerini kendileri oluşturdukları magnetlerimiz, buzdolabı magnetlerimiz var. Daha sonra şu şekilde oluşturduğumuz, kalıplara döktüğümüz mumlarımız.
Hocam çay da var.
Şu şekilde farklı jel mumlarımız var.
Meyve suyu gelsin ben size vereceğim. 7 Yemekten parası yok.
Daha sonra şu şekilde mandala tekniği, kupaları hazırlayıp üzerine mandala tekniği uyguladığımız
Oğlum sen önce size Bayağı yedi oğlum.
Her birine birer tane sandviç getirmişim.
kupalarımız var.
Sandviç yedireceğiz ya.
Kim?
Şöyle yağdanlıklarımız var.
Sandviç de verdik.
Oğlum.
Hocam o
Size 2000.
Burada da kanvas üzerine işlemiş olduğumuz çantalarımız var.
4500.
Üzerindeki işlemeleri öğrencilerimiz kendi el emekleriyle yaptılar. Burada şöyle göstereyim. Burada sabunlarımız. Hepsi de el yapımı ve içerisinde gerçek çiçekler ve doğal kokular bulunan sabunlarımız var. Epoksi anahtarlıklarımız var. Şöyle içerisinde doğal çiçekler var. Gül, papatya. Boncuktan iplerimiz, bilekliklerimiz var bu şekilde. Epoksi malzememiz var. Epoksi malzemeden üretmiş olduğumuz şu şekilde tepsilerimiz var. Bunlar şu şekilde iğne oyalısı var. İçerisindeki iğne oyası el emeği. Yani şey değil, sahte değil. Daha sonra şu şekilde tepsilerimiz. Bunlar organizer olarak kullanılabiliyor. Her yerde, banyoda, salonda, her yerde kullanabilirsiniz. Kül tablalarımız var epoksiden.
Sergen, Emir.
Daha sonra şu şekilde duvar Şu şekilde yapmış olduğumuz bebeklerimiz.
Emir. Sergen, Maz.
Bunlar da Amerikan servislerimiz makrameden.
Gel çok güzel.